Herkese tekrar merhabalar. Ben göçmenlik avukatı Volkan Anık. Sıkça sorulan başka bir soru. Konsolosluklar ne zaman açılacak? Ne zaman konsolosluklar işlem yapmaya başlayacak? Bu sorunun cevabına geçmeden önce bilmenizi istediğim Göçmenlik Dairesi'ne bakan yönüyle açılması planlanan Haziran 4 2020. Planlanan diyorum. Olası aksi bir durumda mutlaka sizlerle paylaşırım. Fakat olası açılması halinde planlandığı şekilde gerek parmak izi gerekse görüşme randevuları verilmeye devam edilecek. Fakat konsolosluklara bakan yönüyle ne yazık ki şu an itibariyle net bir durum söz konusu değil. Konsolosluklar ne zaman açılacak? Konsolosluklar ne zaman işlem yapmaya başlayacak sorusunun cevabı şu an itibariyle yok. Ama olası açılması halinde önceliğin gerek Amerikan vatandaşları gerekse yeşil kart sahiplerinin olacağını bilin. Aciliyeti gerektiren durumlarda mülakat talep edilebiliyor konsolosluklardan. Fakat aciliyeti gerektiren durum size ve konsolosluğa göre farklılık arz edebiliyor. O sebeple yapmanız gereken şu an itibariyle sadece beklemek, bekleyip konsolosluğun en uygun zamanda size görüşme günü vermesi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve benzeri videolardan haberiniz olsun. İstiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.